Herkese yeniden merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şipşak hazırlayabileceğiniz, çikolata severlerin asla hayır diyemeyeceği bir tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 3 dolu yemek kaşığı nişasta alıyorum. Buğday nişastası ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Ben mısır nişastası kullandım. 2 yemek kaşığı un alıyorum. Hemen üzerine 3 yemek kaşığı da kakao ilavesini yapıyorum. 1,5 su bardağı klasik su bardağı ölçüsüyle şeker ekliyorum. Ve bir çırpıcı yardımıyla kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Çok lezzetli, %100 garanti verdiğim bir tarif. Frigo dondurma hazırlayacağız bugün. Bayıla bayıla yiyeceksiniz. Özellikle çocuklu evlerde bu tarifi mutlaka uygulayın diyorum. Kuru malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra üzerine 1 litre süt ilavesini yapıyorum. Bu şekilde hazırladığımız zaman çok daha güzel karışıyor. Homojen bir karışım elde etmiş oluyoruz. Kuru malzemelerini alttan karıştırmanızı tavsiye ederim. Ve hemen ocağımın üzerine alacağım. Kullandığım tüm malzeme miktarını videomun altında açıklamalar kısmında da belirteceğim. Oraya da göz atabilirsiniz. Tencereyi ocağıma aldım. Sürekli karıştırarak yoğun bir kıvam elde edinceye kadar pişiriyorum. Kısa bir süre içerisinde bu şekilde kıvam aldığını göreceksiniz. Bir puding misali bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ilavesini yapıyorum. Sıcaklığıyla birlikte tereyağı da eriyecektir. Artık çırpıcım da zor karışmaya başladığında hazırlanmış demektir. Şimdi hemen tezgahımın üzerine alacağım. Bir sonraki aşamayla devam edeceğiz. Son olması gereken kıvamı da sizlerle paylaşacağım. Kıvamın bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle spatulam yardımıyla bir alt üst yapıyorum. Şimdi üzerine bir paket şekerli vanilin boşaltıyorum. 80 gram bitter çikolata ekleyeceğim. Sıcaklığıyla birlikte eriyecektir hemen. Şöyle o da o kadar sıcak ki bakın çikolatayı doğrarken dahi elime erimeye başladı. Hemen sıcaklığıyla birlikte çikolataları da eritiyorum.
Çikolatalı frigo dondurmam artık derin dondurucuya girmeye hazır. Şöyle küçük boy kare borcamın içerisine hepimizin evinde bulunduğunu düşündüğüm bir kalıp kullanmak istedim. Bu kalıbın içerisine hazırlamış olduğum karışımı döküyorum. Şöyle tenceremin içerisinde güzelce sıyırdıktan sonra oda ısısına geldikten sonra derin dondurucuda en az bir gün bekleteceğim. Eğer sabredemem diyorsanız 2-3 saatte bekletmeniz yeterli olacaktır. Derin dondurucuma gönderiyorum. Ve bir günün sonunda hemen sizlere dilimleyerek iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Şöyle yan çevireceğim çünkü keseceğim noktaları belirlemiştim. Dilediğiniz büyüklükte, küçüklükte dilimleyebilirsiniz. Dilimlemeden önce mutlaka oda ısısında bir müddet bekletin. Yoksa dilimlemek inanın çok zor oluyor. Şöyle belirledikten sonra kestim. Ortadan ikiye böldükten sonra artık servise hazır hale geldi diyebilirim. Bir dilim çıkartıyorum. Çikolata severler, bu tarif tam size göre, mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor. Israrla yapmanızı tavsiye ediyorum. Böyle bir alüminyum folyoya sardıktan sonra tüketmek istediğiniz kadarını tüketip geri kalanını derin dondurucunuza kaldırabilirsiniz. Canınız her tatlı istediğinizde elinizin altında hemen hazır olacak. Yemek için sabırsızlanacaksınız. Şöyle hemen tadına bakıyorum. İnanın tüm yaz bu tarifi uygulamak isteyeceksiniz. Efsane olmuş. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Eğer denerseniz olumlu olumsuz görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.